Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali Çınar. Bugün kutlama videosu çekeceğiz. Arkadaşlar on aboneye ulaştık da geçtik. on üç aboneyiz arkadaşlar. Ve kuzenim Kadir on bir aboneyken biz on üç aboneyiz. iki abone fazla öndeyiz arkadaşlar. Eğer kuzenin kuzenimin Kadir Baba Piro kanalına bakarsanız yorumları yazacağım arkadaşlar. Yorumlardan bakabilirsiniz kanalına. Oradan onun on bir abone olduğunu bakabilirsiniz. İsterseniz abone olun arkadaşlar. Fark etmez. Arkadaşlar ve on üç aboneyiz arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? on üç aboneyiz. on aboneyi geçtik. Ulaştık. Geçtik daha doğrusu arkadaşlar ve e, kutlama videosu üzerine de PlayStation üçten, benim de PlayStation üçüm var arkadaşlar. Ve oradan maç yapacağız. Bakalım nasıl geçecek. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda PlayStation'ı açtım. Arkadaşlar. Arkadaşlar umarım iyi görüyorsunuzdur. Neyse. Biz de hemen başlayalım arkadaşlar. Durun. Evet. Heh, P E S iki bin yirmi bir arkadaşlar. Umarım iyi görüyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Başlamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar açılıyor. Hadi artık yüklensin. Evet hadi. Yükleniyor arkadaşlar. Birazcık uzun sürdü. Kusura bakmayın lütfen.
Arkadaşlar bekleyin şimdi. Arkadaşlar hangi takımı seçeyim? iki dakikanızı, iki saniyenizi ayırıp hemen yorumlara yazın. Ben burada Paris seçeceğim arkadaşlar. Bu arada durun, sesini kısayım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar umarım duyabiliyorsunuzdur. Ben Paris seçtim. Evet arkadaşlar. Şimdi onunkisini seçeceğiz. Onunkisini de güzel bir takım seçelim. Şöyle. Arkadaşlar ya hangisini seçsem bilemedim.
Hello nice people, kembali lagi bersama saya Randy Hands.
Allah Allah arkadaşlar. Bir tane güzel takım yok mu? Neyse arkadaşlar biz hemen girelim şuraya. Evet arkadaşlar seçtik. Şimdi arkadaşlar hemen takımları hazırlayalım. Şimdi yetmiş. Durun arkadaşlar. Şunu hemen değiştirelim. seksenlik Carlos Finis alalım arkadaşlar. Ardından burada da şunu alalım. Bunun yerine güzel bir şey var mı? Yok maalesef ya. Bir bakalım yine de. Hiç güzel bir şey yok. yetmiş dokuzlu alalım maalesef. Şu şunun yerine hiç mi güzel bir şey yok ya? Arkadaşlar hiç güzel bir şey yok maalesef. Burada altmış yetmiş üçlüyü alalım arkadaşlar. Girelim. Hiç güzel yok ya. yetmiş yedilik aldık. Bunun yerine hiç iyi bir şey yok.
Bunun yerine altmış altılık var. Başka var mı diye bakacağım. Var ama altmış altılık daha iyi. Arkadaşlar maalesef takımımız böyle. Hadi başlayalım. Arkadaşlar umarım rahat görebiliyorsunuzdur. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Şu anda rahat görebiliyor musunuz? Bilmiyorum.
Hello and welcome to all of our viewers from around the world.
Hı.
We have quite a game in prospect here, just waiting for the players to emerge, and we will be underway.
Hadi hadi.
And our live game is Paris Saint-Germain against P S V. This is Peter Drury, and I'm happy to inform you that Jim Beglin has joined me to offer his expertise.
Thanks, Peter. Hello, everybody. Ready to see what unfolds in this one now.
As you can see, we've already started here. So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular?
Neymar. Neymar, surely.
And Messi!
Arkadaşlar az kalsın yiyorduk.
Looking for a decent ball in. Verratti. And shoots! It's being played forward.
Çok güzel.
Well, they won't be deterred from trying again, Peter. They have the bit between their teeth now.
Hayır.
Aimed long and direct.
Aldık top.
Plays it out to the wing.
Alamadık.
Going through. The whistle has gone for a reckless challenge there.
Faul.
Oh, that's a booking. Always looked it.
Bekleyin arkadaşlar, başlayacağım. Çok pardon.
Sergio Ramos. Shapes to shoot.
Uy, az kalsın yiyorduk arkadaşlar. Hadi hadi. Arkadaşlar ben kendimi şeyde şey seçmişim ya. Paris değilim ben maalesef. Olsun. Kazanırız. Sıkıntı yok.
Now it's Wijnaldum. Can he score? And he's there to make a great save.
Güzel kaleci.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Hadi be, bir tane gol atalım artık.
Neymar.
Şu top, topu alsam direkt gol atacağım.
This could fall anywhere.
Şimdi geliyor top. Gol geliyor.
It's a very good battle there.
Bekleyin, gol geliyor.
Terrific to watch.
Sadece bekleyin.
Looking to... Is it in?
Gol!
Goal! P S V!
Arkadaşlar gol! Arkadaşlar! Gol attık!
And P S V have the lead!
Gol attık! Gol! bir sıfır yeniyoruz. bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar.
Showed real composure then. I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box and it's a complete fluff the finish?
bir sıfır yeniyoruz. Şu gole bir bakın arkadaşlar. Şu gole bir bakın.
Not him.
Geliyorum buradan. Onu da çalım attım. Bir vurdum ve gol. Arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Arkadaşlar çok güzel gol.
P S V get themselves into the lead.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Bakalım ikinci gol gelecek mi? Çok güzel. Aldık topu, alamadık. Aldık tekrardan.
That's been won straight back.
Yine alamadık arkadaşlar, ne oluyor?
And it's Gay. A real chance to break.
Yeah, he was under pressure to get that exactly right, and he couldn't even think of the consequences.
Evet. Pas.
It was instinctive and rock solid.
Çok güzel. Değil. Tamam.
Can't get the better of his opposite number. Neymar with a long pass.
Aldık.
It's anyone's ball.
Hayır, hayır.
Has a pop!
Hayır.
It's a goal!
Arkadaşlar ya.
That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
Yedik.
You know, I'm not gonna be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
Yedik ya.
And that has added a whole new complexion to the game.
Hadi geliyor mu?
Little doubt, that is a foul.
Oha. Foul.
Ref's been lenient here. I doubt he'll get too many more chances.
Uyarı aldı ya. Şuna bakın. Bakalım buradan güzel bir şut gelir mi? Arkadaşlar biraz fazla bastım ya.
No, he's missed it.
Biraz fazla bastım arkadaşlar.
Hendricks has totally shown his greedy streak, and the boss is not happy, I can tell you.
Pardon arkadaşlar. Alamadık.
So what now? Neymar. We hit half-time.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Genuinely interesting game here.
Very, very watchable.
Yeneriz diye düşünüyorum.
Two goals, one each.
Umarım. Çünkü Paris beş yıldız, bizimkisi dört yıldız arkadaşlar.
P S V head into the dressing room after a half in which we've seen two goals, one each, and the game right on edge.
Evet, ikinci yarı.
P S V get the ball rolling in the second half.
Oo! Nasıl alamadım ben onu? Ben onu nasıl alamadım ayrıca?
Sergio Ramos.
Faul.
Oh, that looks a foul. Yeah, referee's given it.
Topa kayacağım derken adam hemen önüme geçti.
That's going to be a booking.
Sarı kart yine. Yine mi bu? Ha. Korktum arkadaşlar kırmızı kart yiyecek diye.
Keylor Navas gets it upfield. He's got away.
Güzel bir pas. Aldık. Şu aradan sıyrılabilirsek. Sıyrılamadık. Tamam. Top alamadık ya.
Fence has got rid of that. Forward it goes. He's got away.
Gol mü? Değil.
Strength too strong for his opponent.
Nereye gidiyorsun?
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy. Can he finish?
Ha! Hayır. Az arkadaşlar. Az kalsın gol yiyorduk. Yemedik.
In for the follow-up.
Hadi. Tamam.
He will be livid with himself.
Yine mi bizden çıktı? Hayır.
Poorly directed kick to the keeper.
Nereye atıyorsun?
He's given it away.
Şöyle kenardan kenardan.
Look on the right flank now.
Oo.
What's next?
Bir şey diyeceğim. Foul diyeceğim ama değil.
Ruffled a few feathers. Well dealt with. It's one!
Oo, nasıl şut öyle? Bak yine korner.
He's got away with one there. Hoists it high. He's got away. Chooses to... Can he finish?
Oo.
Sighs all around the ground. Horrible miss.
It's a very watchable game, isn't it? Any goal from here could, could well be the winner.
Bakalım bir tane daha gol geliyor mu?
It so nearly came off for him.
Al, aldık topu, çok güzel.
Idrissa Gueye certainly tends to cast his influence, and he's in imposing mood again.
Ama ben de size kayayım madem.
Now it's Neymar. Neymar looking to shoot. Oh, and they really should have been made to pay.
Hep gol atma fırsatı onlarda ya. Hiç bizde yok.
There is some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
Well, for me, this was the obvious substitution. He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake.
Ya bak ya, rakibi atıyor.
I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
Aldık. Güzel. Ya nereye? Heh. Faul yok mu şimdi?
Bernat tries to get it forward quickly.
Faul yok mu?
And he's away. He's has a hit!
Hayır. Oo! Oo! Gördünüz mü?
They need to get it in quick.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Messi.
Yeter ya.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Penaltı mı?
Very good game of football. No winner.
Topa kaydım hocam.
Both sets of fans have got their money's worth. Fine entertainment.
And it ends all square. After all of that, Jim, what are you thinking?
Arkadaşlar
Well, that was an exercise in teamwork, cohesion and, and doggedness, Peter.
maalesef berabere bitti. bir bir bitti arkadaşlar.
A refusal to accept.
Videoyu beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
I'm Jim Beglin, to wish you a very good evening.
Görüşürüz. Bay bay.